İyi akşamlar arkadaşlar. Seminerlerimiz başladı. Seminer dönemimiz geldi. Ee, geçen yıllarda uzaktan yapılıyordu ama bu yıl galiba, galiba değil kesinleşti. Yüz yüze olacak ve Kızılcahamam Çam Otel'de olacak. Ee, iki gruba ayırdıklarını duydum. Ee, bazılarımıza yazı geldi. Seminer tarihi ve seminerin yeri geldi. Bizim okulda da iki kişiyiz. Listede Samsun'dan altı kişi varmış. Listede benim adım çıkmadı. Bir arkadaşımızın adı çıktı. O gelecek. Bizim için de Eylül ya da Ekim'de planlandığı konusunda bir duyum aldık ama ne derece doğru bilemiyorum. Ben burada ondan daha çok Kızılcahamam'ı tanıtacağım. Nasıl gideceksiniz? Çünkü ben Mayıs'ta ben orada bir seminere katıldım. Biliyorum oraları. Yani zorlanmayın diye bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Arkadaşlar Kızılcahamam Çam Oteli'nde olacak seminerlerimiz. on sekiz yirmi iki Ağustos arası seminer olacak. Ve e, otele bir gün önceden giriyoruz. Çünkü on sekiz Ağustos'ta sabah dokuz buçuk on gibi topluyorlar. Yetişemezsiniz. Sabah inerseniz yetişemezsiniz. Onun için bir, bir gün önceden gidin. Yani on yedi Ağustos saat on dörtten itibaren otele gidip odalarınıza yerleşebilirsiniz. Öğleden sonra on dörtten itibaren odaya izin veriyorlar. Eğer sabah dolu değilse, sabah doluysa pardon, sabah boşsa sabahtan da gidip yerleşebilirsiniz. Ee, bu gittiğiniz gün akşam yemeği dahil oluyor. Yani gittiğinizden itibaren, o akşamdan itibaren dahil oluyor. Ee, size veriliyor. Ve on sekizinde sabah topluyorlar ve seminer başlıyor. Yani bu geçen yıllardan duyduğuma göre seminerlerde baya baya sıkıştırıyorlar. Yani geziyoruz, eğleniyoruz gibi bir şey olmasın. Baya ciddi ders yapıyorlarmış. Çıkışımız ise yirmi iki Ağustos saat on birde odayı boşaltıyoruz. Yani seminer konumuz ya da ne bileyim orada yaptığımız çalışma bitmeyebilir ama biz odamızı boşaltıyoruz, aşağı indiriyoruz, valizlerimizi çıkarken alıyoruz. Şimdi ulaşım konusuna geleceğim. Oraya üç çeşit ulaşım yapılabiliyor. Uçakla, otobüsle ya da özel aracınızla gidebilirsiniz. Şimdi uçakla gidenler arkadaşlar, bizim katıldığımız seminerlerde uçakla gidenler için bir WhatsApp grubu gibi bir şey kurulmuştu sanıyorum ya da liste yayınlanmıştı ve uzaktan gelenlere uçak biletlerini bakanlık almıştı ve o listeyi yayınladılar. İşte kimler uçakla gelecek, kimler otobüsle gelecek ya da kendi imkanlarıyla gelecek, onları yayınladılar. Mesela Samsun'dan Ankara'ya uçakla olmadı. Ben otobüste gittim ama İzmir'den, Antalya'dan uçakla geldiler. Onlara uçak bileti alındı. Bileti bakanlığı, bakanlık almıştı. Biz de otobüs biletimizi kendimiz aldık ve bileti yanımızda götürdük, gösterdik ve bize biletin parası ödendi. E, tabii o aradaki taksi paraları falan da ödendi. O paralar size geri ödenecek otobüste gidenler için. Ya da özel arabayla gidiyorsanız yine onu orada belirtiyorsunuz. Bir kaybınız olmuyor arkadaşlar.
Ee, özel dedik, onu söyledim. Özel, özel aracı söyledim. Otobüsü söyledim. Uçaklayı söyledim. Şimdi giderken nasıl yapıyoruz? Otobüsle gidiyor, giderseniz eğer AŞTİ'de ineceksiniz arkadaşlar. AŞTİ'den dış kapı durağına kadar, dış kapı durağı diye yani yaklaşık herhalde bir bir kilometre vardır diye düşünüyorum. Oraya kadar taksiyle ya da bir şekilde ulaşacaksınız. Orada e, Kızılcahamam'a giden belediye otobüsleri var. Belediye otobüsüne binip Çam Otel'in önünde ineceksiniz. Çam Otel'in önüne tam çıkıyor mu bilmiyorum ama bizim İçişleri Bakanlığı'nın otelinde seminer yapılmıştı. V otelleriydi. Orada o Kızılcahamam'da ineceksiniz. Çam Otel çok büyük bir otel. Ormanın içerisinde, çam ağaçlarının arasında ben gittim gördüm. E, belediye otobüsü e, yüz yirmi beş liraydı. Ben dönerken gelmiştim. E, takside bu dış kapı durağından AŞTİ'ye biz dönüşte bir arkadaşla birlikte yüz elli lira vermiştik. İki kişi yüz elli lira vermiştik. Biz giderken bize bir ayarlama yapıldı. Minibüs hazırlanmıştı. AŞTİ'de indik. dörtte indim ben. beşte minibüs kalkacak dediler. Minibüsün plakasını verdiler ve minibüse bindik. Üçer yüz lira verdik. on beş on altı kişilik bir minibüste gitmiştik. Otobüste gitmek daha rahattı. Belediye otobüsüyle gidip gelmek daha rahattı. Sadece ve sadece işte bir, bir kilometre ara var. Orayı taksiyle gitmiştik. Uçakla gidecekler için ise havalanından direkt AŞTİ'ye giden o servisler var. Havaş mıydı neydi onun adı? Öyle bir servisler var. Bineceksiniz. Dış kapıda ineceksiniz. Oradan belediye otobüsüne binip yine Kızılcahamam'a ulaşacaksınız. Son durakları zaten AŞTİ, AŞTİ'ye kadar geliyor. Ayrıca dolmuşlar da var. Ama dolmuşlar nereden kalkıyor araştırdım, bulamadım, bilmiyorum. Yani biz oradayken AŞTİ'ye getirmişlerdi dolmuşlar ama bizim için getirmişlerdi. Sürekli orada mıydı, geliyor muydu onu bilmiyorum. O biraz daha pahalı. üç yüz lira vermiştik biz kişi başı dolmuşlara. E, otobüs daha mantıklı. Belediye otobüsü daha mantıklı. Hem geniş, rahat oturuyorsunuz. Valizinizi koyacağınız yer var. Daha iyi. Ve bu şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Kafanıza takılan bir soru olursa videonun altına yazınız ya da bana WhatsApp'tan, ne bileyim işte Instagram'dan, e, Face'ten nereden yazarsanız yazınız cevaplamaya çalışırım. Dün arkadaşlara sordum grupta kafanıza takılan, açıklanmasını istediğiniz bir şey var mı diye. Burada bir iki tane söylediler. Onları da buraya aldım, açıkladım. Ee, güzel bir seminer diliyorum size. Bu arada ben e, görevlendirmem olmadığı için, yani bu dönemde görevlendirmem olmadığı için bu seminere katılmayacağım. Soranlar var, birlikte miyiz diye, beraber mi gideceğiz diye. Ben katılamayacağım. Bizim için planlanan muhtemelen Eylül ya da Ekim ayında olduğunu duydum. Biz ona katılacağız. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar bana katıldığınız için. Hoşça kalın.